Herkese merhabalar. E, bugünkü konuğumuz e, Aruba Türkiye Ülke Müdürü sevgili Ersin Uyar. Ersin Hocam merhabalar. E, öncelikle malum e, gündemimiz belli. E, hepimiz e, evlerdeyiz, evimizde kalıyoruz. Tabii yine sosyal mesaj verelim buradan. Hepiniz e, evde kalın, gerekmedikçe dışarı çıkmayın ve sosyal mesafeyi korumaya devam edin. E, evlerimizden çalışıyoruz. E, odalarımız artık e, birer e, ofis haline gelmeye başladı. Uzaktan çalışıyoruz. Peki e, sende durumlar nasıl abi? Yani Aruba bu süreci nasıl yönetiyor?
Serhan, çok teşekkür ederim öncelikli olarak. Ee, evet, e, konuştuğun gibi, söylediğin gibi her şey değişti. Yemek yememiz, dinlenmemiz, uykumuz, eğitim almamız, efendim işlere olan odaklanmamız, neredeyse yeni nesil, yeni stil, birçok birçok değişiklik kendi içerisinde gündemimize taşındı. Şimdi açıkçası hani Aruba olarak evet o yorumları yapacağım ama genelde girizgahı şöyle yapmakta fayda görüyorum. Özellikle şirketlerin bu zor dönemleri atlatabilmeleri için sahip olması gereken farklı yetkinlikler olduğunu düşünüyorum ben. Özellikle bunları sıralamak gerekirse bu belirsizlik dönemi karar alma, özellikle bu verileri toplamada, bu verileri optimi, optimum seviyede toplamada, bu, bu toplamak, bunları karara etki eden faktörleri yönlendirmek, çok yönlü değerlendirmek, bunlar bizim için e, hakikaten çok önemli unsurlar ki bu kararları alırken gecikmemek gerekiyor. E, aynı zamanda bu kararları alırken ciddi bir cesaret de göstermek gerekiyor. Bunlar tabii kurumlar için hakikaten e, önemli hususlardan. E, bir tarafta stres yönetimi var. E, haliyle e, hepimizin stres faktörü artıyor. Kurumların, bireylerin. E, bu stres faktörünü hem bedenimizi korumak hem de e, mental olarak e, doğru kararlar verebilmek için e, ciddi anlamda serin kanlı ve sakin olmamız gereken bir dönem e, bir tarafta. E, hal böyle olunca bir bakıyorsun bir tarafta işin öğrenme stilleri de değişiyor. Bu öğrenme çevikliği diyeceğim buna. Bu öğrenme çevikliği artık bu konsept bütün dünyayı etkilediği için çok sayıda değişken var hayatımızda. E, bu değişkenleri de e, düşündüğümüzde fazlaca bilgi kirliliği olduğunu da düşünüyorum. Dolayısıyla kaynağına doğru doğru kaynağa erişmek, doğru kaynaktan verileri alıp yönlendirmek, e, doğru adımları atmak bizim için ve kurumlar için kıymetli olacak tabii. E tabii e, diğer bir tarafta artık hani başarı odaklılık, e, bu dönemde ters giden birçok durum karşısında e, dayanıklı olanlar ayakta kalacak, farklı düşünenler ayakta kalacak, farklı şeyler yapanlar ayakta kalacak. E, hal böyle olunca e, bir şeyleri kabul etmek yerine daha fazla ne yapabilirim e, sorusu e, sorulacak ve insanlar bu yönde de aktif e, aksiyonlar alacaklardır diye düşünüyorum. E, bir tarafta hepimiz, yani burada değişen o kadar çok şey var ki bunlara öncülük etmek gerekecek. O öncülüğü yaparken de e, benim gözlemim e, yine yüksek tutarlı hızlı uygulamaları hayatımıza sokmak. Dedik ya, e, yemek yeme stilimiz değişti, uyku stilimiz değişti, eğitim stilimiz, toplantı stilimiz, her şeyimiz değişiyor. Yeni normalde bunları gözlemlemek çok e, mümkün. Hatta yaşıyoruz. Bırak gözlemlemeyi, an be an yaşıyoruz. Dolayısıyla böyle kriz durumlarında hızlı e, kararlar almak, doğru kararlar almak e, yöntem olarak da değiştiği için e, bunlar da hayatımıza girdi. Şimdi bu, bu bahsettiğim şeyler hakikaten zor dönemlerde şirketlerin e, çok çok dikkat etmesi gereken hususlardan e, birkaçı. E, bunun dışında biz Aruba olarak ne tür aksiyonlar aldık? Biz tabii böyle bir dönemde e, uzaktan çalışmaya hemen e, akabinde karar, hani sokağa çıkma kısıtlamaları geldiğinde ya da işte pandeminin e, densitesi arttığında bu kararı aldık şirket olarak. E, yaklaşık yedi sekiz haftadır evimizden çalışıyoruz. E, bütün süreçleri evimizden yönetiyoruz. İş ortaklarımızla, müşterilerimizle, ekibimizle, yurt içi, yurt dışı tüm görüşmelerimizi doğal olarak işte bu gördüğün odadan yapıyorum ben sekiz haftadır. E, hal böyle olunca açıkçası bizler de teknolojiyi veren, teknolojiyi satan, teknolojiyi uygulayan e, ve bu konuda gerçekten danışmanlıklar veren kurum olarak e, hızlı adapte olduk. Çok hızlı dönüşüm e, sağladık. E, tabii bu biraz e, işlerimizde yönetmekte de bize bir esneklik sağladı, çeviklik sağladı. Şu an için bir problemimiz yok. İşte yeni normalde e, artık kısıtlamaların azaltılacağı, yavaş yavaş sokağa çıkacağımız günleri bekliyoruz. Ama arka plandaki
Bir de bu süreçten sonra şey de var. Geri dönüş e, yapısı da, hani geri adapte olma süreci de herhalde biraz zamanımızı alacak ne yazık ki.
E tabii yani bu şey değil, e, hadi başladık, oldu bitti, tamam kaldığımız yerden devam edelim olmayacak.
Doğru.
Alışkanlıklar değişti. Neredeyse her şeyi ofisten eve taşıdık.
Çok doğru.
Her şeyi ofisten eve taşıyınca e, eminim ki bu e, mental olarak hepimizi yoracak. Neden yoracak? Biz işimizin peşine gideceğiz. Aile bir arada olduğu için onları da, onlarda da tam tersi olacak.
Doğru.
Ya tam böyle bir aradayken ya bir dakika ya ben, evet, tam alıştıkları dönemde biz tekrardan sokağa çıkmış olacağız işimiz için.
Alışacaklar.
Halbuki olunca böyle değişik şeyler birbirini tetikleyecek. Onu gözlemliyoruz. E, ama önce sağlığımıza dikkat edeceğiz. Yani senin de en başta söylediğin gibi önce sağlığımıza dikkat edeceğiz. Kendi sağlığımıza, sevdiklerimizin sağlığına tedbirli olacağız. Onun dışında da ekosistemimizi e, gerçekten güncellemeye, ekosistemimizi teknolojik anlamda e, doyurmaya işte webinarlarımızla, eğitimlerimizle e, bunlara devam ediyor olacağız. Kaldı ki biz bunu çok iyi yaptığımızı düşünüyorum. Bu dönem e, Aruba'nın e, hem iş ortaklarıyla hem distribütörleriyle e, gerçekten inanılmaz e, teknolojik anlamda eğitimlerini planladığı, webinarları planladığı, neredeyse her müşterisine çözümleri sunmaya e, motive ettiği bir dönem. Bu da beni çok mutlu ediyor. Çünkü herkes neyi farklı yapabilirim? E, kendi müşterimle ya da kendi efendim e, iş ortamında neyi farklı yönetebilirim motivasyonunda. Bu da bizi daha yaratıcı olmaya itiyor ekip olarak. Ben ve ekibim hakikaten neyi daha farklı yapabiliriz çok fazla konuşuyoruz. E, bu, bunu da haftalık kahve sohbetlerinde dillendiriyoruz. Hani sadece satış tahminlerini konuşmak değil, aynı zamanda haftalık belki bunu da geçmişte birebir kahvelerde kahve içerken e, yapıyorduk. Farklı e, coffee, ne denir kahve içilen yerlerde ama şimdi bütün olarak yapmak, herkesi de aynı anda almak daha kreatif şeyler çıkartıyor ortaya. Bunun da faydasını görüyoruz.
Süper. O halde şey yapalım. E, şimdi konuyu şeye getirelim. E, güvenliğe getirelim. Neden güvenlik? Çünkü e, hepimizin tabii bu uzaktan erişim e, olayı artık çok gündemde olan bir olay. E, ve hayatımıza e, yeni yeni kavramlar girdi. Meeting programları e, girdi. Bizler zaten daha önceden e, basın mensubu olarak e, kullandığımız sistemlerde ya da e, sizlerde de yurt dışındaki distribütörlerinizde veya e, diğer e, ekibinizle konuşmak için kullandığınız olaylarda insanlar bireysel e, WhatsApp'tan olsun şey e, belirli dedikodu gruplarında konuştukları şeylerde ama e, hayatımıza gerçekten e, oturmuş bir yapı var. E, bu yapı tabii webinarlarda kullandığımız sistemler. E, bununla birlikte tabii işin en önemli kısmı güvenlik. E, bu süreçte bizi ne gibi tehditler e, bekliyor? Sonuçta uzaktan erişimi kontrol etmek, iç yapıyı kontrol etmekten daha zor bir süreç.
Serhan, bu bizim her daim konuştuğumuz husus aslında. Hani biz Aruba olarak e, genelde e, Aruba'yı kablosuz ağlar, e, wireless olarak nitelendirir, tanımlarlar ama bu H P birleşmesinden sonra, e, H P'nin satın almasından sonra Aruba'yı, bu iş aslında e, sadece kablosuz olarak değil, kablolu data center, efendim e, uç tarafta user behavior analytic, aklına gelecek olan bütün çözümleri sağlayan bir kurumuz biz.
Evet.
Bir şirketiz. Şimdi e, Aruba deyince biz kendimizi bir taraftan güvenlik şirketi olarak da konumlandırıyoruz. Sadece network şirketi değil, güvenlik şirketi olarak da konumlandırıyoruz. <clears throat> Özellikle mesela bu dönemlerde e, Biz kendi iş ortaklarımıza ve müşterilerimize e, Aruba çözümleriyle e, ofislerini evlerinize, e, ofislerinizi evinize taşıyoruz e, mottosuyla da çıktık. Çünkü e, bir taraftan e, herkes client olarak şirkete doğru başlatılan güvenli bağlantı için e, biz bir Aruba Via diye bir çözüm öneriyoruz. Mesela bu Aruba Via normalde bir yazılım. Telefonla, tablette, bilgisayara kuruluyor. O cihazın hani şirketin içine network'ündeymiş gibi davranmasını sağlıyor. Bu yazılım bir tarafta şirketlerde zaten var olabilecek, hani kendisinde hali hazırda kullandığı bir Aruba controller varsa ekstra bir V P N box yatırımı yapmasına da gerek bırakmıyor. E, hal böyle olunca bu V P N'leri de controller'larda sonlandırıyor. Bu bir tanesi mesela. E, diğer bir konuda biz e, Aruba'nın e, remote access point'leri var. Kendi remote access point'lerimiz var. Bunları e, bu, bu dönem çok fazla talep görüyor. Neden? Sıradan bir access point'i alıp evinizdeki internetinize bağlıyorsunuz, takıyorsunuz. E, bu, bu access point'te şirkette hangi S S I D varsa onu yayınlıyor. Hal böyle olunca o network'te var olan tüm e, güvenlik e, rule'larını işletebiliyorsunuz. E, tabii bu bir taraftan e, telefonunuzdan, bilgisayarınızdan, tabletinizden ya da hiçbir özel yazılım vesaire kullanmaya ihtiyacını da gerektirmiyor. Direkt şirket network'üne bağlanıyor gibi bağlanıyorsunuz. Hatta örnek veriyorum, şirkette kullandığınız masa telefonunuz varsa onu bile takıp arkasından şirketteki telefonunuzu kullanıyor hale gelebiliyorsunuz.
Evet.
Ee, şimdi temelde tek bir remote access point, access pointlerimiz tüm ofisinize, tüm ofisi anlamına geliyor e, kurumların. Şimdi hal böyle olunca bunu hem merkezden yönetiyoruz hem public cloud'dan yönetebiliyoruz. Bu Aruba olarak sunduklarımız ama bir tarafta hani genel konsept olarak da baktığımızda biz e, benim özellikle son dönemlerde en fazla üzerinde durduğum husus güvenlikte e, şeydi, bu I O T güvenliği. Ben I O T cihazlarının güvenli olmadığını hep her e, yazımda, her toplantıda bahsetmeye çalışıyorum. Çünkü e, bu I O T cihazları öyle cihazlar ki sadece kendi işlevlerini yapıyorlar. Sadece kendi işlevini yapan, onun dışında da hiçbir şeye karışmayan. Yani ben bir şeyin güvenliğini sağlayayım, e, ben etrafımdaki çevre birimlerinin de güvenliğini sağlayayım olmuyor. Yani bu nesnelerin interneti, bu cihazların sayısı gittikçe artıyor. İş süreçlerinde akıllıca karar verme yolunda e, yeni seviyeler sunuyor. E, tabii bunu yaparken kötü niyetli kişilerin güvenlik açıklarını bulabileceklerini göz ardı etmememiz lazım. Çünkü burası çok açık bir yer. E, bir taraftan bakıyorsun Gartner diyor ki ya yeni dönemde yetmiş milyar cihaz kullanılacak. E, hal böyle olunca e, buralarda inanılmaz, inanılmaz bir e, açık bulma, açık yaratma potansiyeli var.
Daha büyük.
Biz e, haliyle işte bu e, I O T gateway'lerin ya da uç cihazların güvenliğini hem kablolu hem kablosuz ağlarda nasıl yapılacağını e, hem ekosistemimize hem çevremize mümkün mertebe aktarıyoruz. Ama çok net bir şey var.
bu güvenlik konusu e, artık belki oraya geleceksin, belki soracaksındır, soruların içerisinde vardır ama yapay zeka bazlı e, otonom güvenlik olarak bunlar yapılıyor artık.
Aynen. Ben de buna gelecektim zaten. O halde bu konuya devam edelim.
Biz e, açıkçası bununla ilgili çok fazla e, araştırma da yapıyoruz. E, bu yaptığımız araştırmalarda da e, özellikle yapay zeka ile, çünkü networkler artık öğrenen networkler.
Evet.
Yani sürekli e, şeyleri, e, ortamı analiz eden, bu ortamı analiz ederken de e, insanların ve e, kullanıcıların ihtiyaçlarını e, sürekli öğrenen ve buna göre de adapte olan bir network'ten bahsediyoruz. Yani B T güvenlik açığını otomasyon ve zeka, yapay, yapay zeka ile kapatma döneminden bahsediyoruz. Şimdi mevcuttaki siber güvenlik e, araçlarına baktığımızda bunlar bazen uçtaki cihazları korumak için yeterli değil. E, tabii biraz önce söylediğim gibi IoT cihazlarını da <clears throat> bu network'e eklediğinde ciddi manada e, risk de ekliyor aslında I T yöneticileri. E, hal böyle olunca e, bazı noktalarda IoT cihazlarını kullanan e, saldırıları tespit etmek hakikaten yetersiz ve bütün I T yöneticileri de bu bunları işte güncellemek için nasıl yönetiriz, bu yeni atakların önüne nasıl geçeriz diye baktığında e, nesneleri de saldırılardan korumak için çok fazla, çok çok e, yetenekli e, yaptırımlar olmadığını görüyorlar. Şimdi hal böyle olunca ağ trafiğinin sürekli izlenmesi lazım. Kapalı devre algılama, o yanıtlama sistemi, IoT cihazlar arasındaki davranışsal anormallikleri tespit etmek gerekiyor. Ortamları daha iyi korumak için de e, hakikaten etkili yaklaşımlar gerekiyor. Şimdi ben bakıyorum, bazen şunu da görüyorum. E, IoT güvenliği için sahiplik modeli bile potansiyel risk taşıyor bazen kurumlarda. Neden? Çünkü organizasyonlarda kimin IoT güvenliğinden sorumlu olduğu sorulduğunda e, açıkçası çok net yanıtlar da alamıyoruz. Hani hep böyle farklı farklı, yani bir kurumda evet e, ileri seviyede network altyapısı, güvenlik altyapısı olan kurumlarda bu var ama e, gerçekten bizim hedeflediğimiz yerlerde kimin bu işin sorumluluğu taşıdığı konusunda e, öyle bir görev yok. E, cevabını çok duyuyoruz. Şimdi hal böyle olunca bu çok büyük bir risk. E, biz şimdi insanları evden çalıştırıyoruz. Yani bu bring your own device, e, bir tarafta IoT, bir tarafta bulut girişimi. E, bunların hepsini e, düşündüğümüzde bu B T alanını korumanın zor olduğunu çok net görüyoruz. E, açıkçası biz bu konuda çok fazla çalışma yapıyoruz. Bu konuda istiyoruz ki Öğrenen networkler bütün e, anomalileri kaydetsin, bütün anomalilere göre bir politika geliştirsin e, ve ona göre de e, gerekli aksiyonları alsın ya da I T yöneticilerini uyarsın. Çünkü düşünsenize o kadar büyük organizasyonlar var ki her bir organizasyonda her bir kullanıcıya düşen I T yöneticisi sayısını düşündüğünde bu yapay zeka ve otonom süreçlerin olmaması gibi bir şey söz konusu bile değil.
İzleyicilerimize, takipçilerimize söylemek istediğin, e, eklemek istediğin bir şey var mıdır? Bu dönemle ilgili veya güvenlikle ilgili. Gerçi güven, en başta uyarılarını verdin ama son sözlerini alayım o zaman.
Peki, e, özellikle sana böyle bir dönemde hani bu ortamı sağladın, böyle bir e, röportaj e, fırsatı verdiğin için çok teşekkür ederim. E, açıkçası sistemler, networkler, bunlar işletilecek, bunlar hayatlarını idame ettirecek, öğrenecek vesaire ama bu dönemde yapacağımız en iyi şey bence e, mental olarak kendimizi çok iyi durumda tutmamız lazım. Biz ruhumuzu, bedenimizi, e, mental olarak kendimizi çok iyi hazırlamalıyız. Bu böyle devam etmeyecek. Günün sonunda biz hep beraber bunların üzerinden e, bunları aşacağız.
Aynen.
Bunları e, bir dönem bırakacağız. Evet, çok zor dönemler geçirdik diye ileride konuşuyor olacağız ama bence hep söylediğim gibi önce kendi sağlığımız, sonra sevdiklerimizin sağlığı, e, kendi bedenimiz, kendi e, fiziksel ve mental e, sağlığımız, bunları bu dönemde sağlayacak, koruyacak şeyler yapalım istiyorum. Bizi dinleyen e, gerçekten kıymetli misafirlerimize, dinleyicilerimize de bu yönde öncelik vermelerini rica ediyorum. Sonrasında zaten teknolojik anlamda çok şey dert etmesinler. Biz buradayız. Her, her türlü konuda onlara destek oluruz.